Merhaba, ben okul sırası. Okulda en çok işlev gören eşya olup en az saygınlığı olan eşya da benim. Bana masa bile demiyorlar, oradan anlayın yani. Şimdiki öğrencilerin anası da, babası da, abisi de, ablası da benim üzerimde okuyup iş güç ilim sahibi oldu. Ama şimdiki çocuklar vefasızlık edip bizi itip sünmeye devam ediyorlar. Arkadaşına kızar, beni arkadaşının kafasına fırlatır. Öğretmenine kızar, beni tekmeler. Sevinçli olur, üzerime çıkar zıplar. Aşık olur, benim üzerime kızın ismini kazır. Öğrenciler eğlence olsun diye beni üçüncü kattan bile aşağı attılar ya. Ama ne yapalım, sobada odun niyetine yanmayalım diye bu işe devam ediyoruz. Merhabalar, ben Merhabalar, ben öğretmen masası. Babam fakirdi, beni iyi bir marangozun yanına veremedi. Aslında müdür masası olacak bir malzemeye sahiptim ama olmadı, ne yapalım. Yokluğun gözü kör olsun. Ben öğretmen masası olduğum için benim ayrıcalıklı olduğumu, güllük gülistanlık yaşadığımı sanıyorlar. Özellikle okul sıraları bu konuda çok ısrarcı. Ölüler zannedermiş ki canlılar her gün helva yiyor. Burada sınıfta benim üzerime çıkan öğrenciler de var. Öğretmene kızıp benim M D F'min üzerine kazıyarak küfür yazan öğrenciler de var. Biz bunları dile getirmediğimiz için bunlar zannediyorlar ki biz krallar gibi hayat yaşıyoruz. Durum hiç zannedildiği gibi değil. Benim bu meslekteki en büyük problemim koku. Tarih öğretmeni var. beş senedir aynı ayakkabıları giyiyor. Derse gelir, oturur, ayakkabısını çıkartır. kırk dakika boyunca ben onun ayak kokusunu çekerim. Hamile İngilizce öğretmeni var. Karnı davul gibi olmuş. Davul gibi olduğu için karnının içine gaz doluyor. Derse gelir, kırk dakika boyunca fısır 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 salar. Ben kırk dakika boyunca onun osuruk kokusunu çekiyorum burada ya. Matematik öğretmeni oraya buraya koşturmaktan, yok müfredatın gerisinde kaldık deyip hızlı hızlı ders işlemekten kanter içinde kalır. kırk dakika boyunca ben onun ter kokusunu çekerim. Ya yemin ederim bu kokular yüzünden içim çürüdü ya. Vallahi bak iki gün sonra ben kırılıp düşerim buralarda.
Tüm Türk oyuncularına.